Bu eğitim setinde sizlerle birlikte React Native'de iOS ve Android için mobil uygulama geliştireceğiz. Bu set, bu set içerisinde sizlerin temel seviyede JavaScript ve C S S bilgisine sahip olduğunuzu varsayarak anlatımlar yaptım. Ama React geliştirirken sık sık kullanacağımız E S altı ve E S yedi ile gelen yeni JavaScript metotlarından da sizlere kısaca bahsettim. React Native konusunu adım adım ele aldım. Önce gerekli kurulumları gerçekleştirdik. Daha sonra da React'ta kullanılan state, props ve yaşam döngüsü metotlarından bahsettim. Temel olarak React anlattıktan sonra React Native'de tasarımlarımızı oluşturmak için sizlere style tanımlamalarından bahsettim. Bu eğitim seti içerisinde anlattığım tüm konuları örneklerle açıklamaya çalıştım. Ve bu örneklerin hepsinde style tanımlamalarını sıfırdan yaparak sizlerin daha iyi kavramasını sağlamak istedim arkadaşlar. Burada yaptığımız örnekler ilk başta herkesin yaptığı gibi sizlerle birlikte basit bir to-do list oluşturacağız. Ve bu örneğimizi animasyonlarla canlandırıp data yönetimi konusunda kısa da bahsedeceğim arkadaşlar. Daha sonra Facebook tasarımında bir örnek geliştirerek React Navigation paketini daha iyi kavramanızı sağlayacağım. Son olarak da arkadaşlar Instagram'ın klon bir uygulamasını geliştirerek Facebook login, film rulosu erişimi, kamera erişimi ve fotoğraf çekmek, uzak sunucuya resim gönderme ve bunları uygulama içerisinde kullanıcıya gösterme, farklı yazı fontları kullanabilme, bildirim gönderme gibi işlemleri uygulamamızı da iOS ve Android için geliştireceğiz arkadaşlar. Ve yaptığımız bu uygulamayı App Store ve Google Play Store'a yayınlama işlemlerini göstererek eğitimimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden React Native nedir? Hemen oradan başlayarak eğitimimizi başlatalım arkadaşlar.